Şeye kadir mi? Allah insanların ileride ne yapacağını bilir mi? Bilir. Bunu da herkes de söylüyor. Hem herkes bunu söyler, aynı zamanda da bu şüpheye düşer. Allah insanları yaratmadan önce, alemleri yaratmadan önce, alemde olacak bütün her şeyi Allah Subhanahu Teala'nın ezeli ilmiyle onları bilmesi, onların nasıl yapacağını, nasıl yaşayacağını, hangi hareketleri yapacağını ezeli ilmiyle bilmesi ve bu, bu bildiği ilmi de yazmasıyla ne olur? Kaderimiz yazılmış olur. Dolayısıyla bu yazılan şeyler gerçekleşir. Benim bizim burada bugün bulunmamız alemler yaratılmadan önceki Allah Subhanahu Teala'nın ezeli ilmiyle bilgisidir. Bizim buraya geleceğimizi Allah biliyordu. Allah bizi ne yapmadı? Zorlamadı. Biz kendi irademizle geldik buraya. Ama onu Allah Subhanahu Teala alemleri yaratmadan önce biliyordu. Bildi ve bu bildiği şeyi ne yaptı? Yazdı. Yazılan şey de ne yaptı? Gerçekleşti. Anlaşıldı mı bu? Daha net açıklayalım. Bir film seyrettik. Bir e, dizi seyrettik veyahut da bir belgesel seyrettik. Bir müddet sonra aynı diziyi, aynı filmi, aynı belgeseli bir daha seyrettik. Ve o filmde olacak, o seyrettiğimiz şeyde olacak olayları olmadan önce ne yapıyoruz? Aha bu olacak, aha bu gelecek, aha bu işleyecek şimdi. Öyle değil mi? Neden? Çünkü onu bir defa izledik biz. Ben biliyorum bundan sonra ne geleceğini. Teşbihte, benzetmede inşallah hata olmasın. Sadece iyi anlaşılması için. Allah Subhanahu Teala ezeli ilmiyle alemleri yaratmadan önce bizim yapacağımız tüm işleri bildiği için yarın yapacağımı Allah bilir. Ben planım var. Planda şu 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 yapılacak. Ama araya bir şey çıkıp gelir. Başka bir şey, planda olmayan bir şey çıkıp gelir. Onu bilemem ben. Ama onu Allah ne yapıyor? Biliyor. Allah ne yapıyor? Onu ezeli ilmiyle zaten bilmiş ve onu da yazmış. O da yarın ne yapacak? Gerçekleşecek. Bunu bu şekilde inanmak kadere inancın gereğidir. Sahih inanç şekli de budur. Ya nasıl Allah beni, Allah Allah bana bu yazgıyı yazmış. Allah nasılsa böyle olacağını, yani benim kaderimde bu yazmış. Niye ben sorumlu tutayım? Niye haram işlerken Allah beni cezalandırsın? Niye ben kendime zarar verdiğimde Allah beni cezalandırsın?
O zaman Allah haşa haksızlık yapıyor. Hem bir tarafta haram işlemeyin diyor, hem de bir tarafta harama zor, öyle bir şey olabilir mi? Böyle bir imkansızlık ne yapmaz? Böyle bir imkansızlık e, gündemde değil, olamaz. Allah hiç kimseyi zorlamaz. Zalim değildir. Haşa, Allah subhanehu ve teala zalim değildir. Allah adildir. Allah hiç kimseye zulmetmez. Dolayısıyla insanların yapmış olduğu bütün fiil kendinin iradesiyledir. Yaratan Allah'tır. Fiili ve faili, işleyeni ve işleneni yaratan Allah'tır. Fiil ama bizden çıkar. İşlem, hareket bizdendir. Yaratan Allah'tır.
Şöyle hocam, kul kendi iradesiyle Allah'ın iradesinin dışına çıkamıyor. Çünkü e, senin iradeni ezelde ve ebedde biliyordu. Zaten ezelde biliyordu. Senin bıraktığın, sen kendi iradenle Allah'ın iradesine doğru yol alıyorsun. Çünkü o ezelde biliyordu senin iradeni. Sen ne yapacağını, bu tarafa da gitsen bu tarafa gitsen biliyordu.
Onu zaten gereği gibi detaylı anlattık. Yani e, bu kimse yazılanın dışına çıkamaz. Çünkü zaten çıkması imkanı yok. Neden? Allah bil, o bizim ileride yapacağımızı bildiği şeyi ne yapıyor? Yani ben bunu yani kendi irademle seçmişim.
Gerçekleşti.
Yani ben kendim demişim bunu ben şöyle yapacağım. Aha şimdi yapıyorum. Ha, bu yapacağımı Allah biliyordu zaten. Onu o şekilde yazmış ve bu gerçekleşiyor.
Öbür türlü yapamaz.
Bunun dışına zaten çıkamayız. Barakallahu fik. İkincisi Allah'ın yazması. Allah'ın ilmi birincisiydi. İkincisi Allah'ın yazması. Allah Subhanahu Teala'nın tüm yarattıklarını hakkın, tüm yarattıkları hakkındaki bilgileri kendi indinde bulunan ve içinde hiçbir şeyin detayına kadar hiçbir şeyin eksik olmadığı levh-i mahfuzda ne yapmıştır? Yazmıştır. Ki bunu da Allah Subhanahu Teala biz her şeyi İmam-ı Mübin'de levh-i mahfuzda yazmışızdır diyor Yasin suresinde. Bu Allah'ın biraz önceki ilminde, Allah'ın ezeli ilmiyle bilmiş olduğu bütün olayları alemler yaratılmadan önce, yaratılmış, yaratıldıktan kıyamete kadar olacak bütün olaylar Allah'ın indinde bulunan levh-i mahfuzda yazılmıştır. Hiç kimse o hareketin dışına çıkamaz. Hiç kimse o yazılmışın dışına çıkamaz. Çünkü zaten yani onlar kendi e, yaptığımız hareketler, kendi yaptığımız fiiller. Ve o fiiller daha önceden bilinmiş Allah tarafından ve yazılmıştır.
Aynı şekilde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Tirmiz'de geçen sahih bir rivayetle rivayet edilen, sahih bir senetle rivayet edilen Allah'ın ilk yarattığı şey kalemdir. Allah ilk önce kalemi yarattı ve ona yaz diye emretti. Kalem ona, ona ne yazayım diye buyurdu. Sorunca kaderi yaz. Olanı ve sonsuza dek olacak şeyleri yaz dedi. Kaderi ve olanı sonsuza kadar olacak olanları yaz diye buyurdu. Üçüncüsü Allah Subhanahu Teala'nın irade etmesi ve meşiyeti, istemesi ve dilemesi. Allah'ın yaratmış olduğu şu alemlerde olan her şeyin en ufak kıpırdamadan en büyük hareketlere, karıncanın kıpırdamasından, ağaçların yapraklarının dökmesinden ta ki fırtınaların kopmasına, depremlerin oluşmasına kadar hepsi Allah'ın istemesi ve Allah'ın dilemesiyle gerçekleşir. Hiçbir şey onun dilemesi ve isteğinin dışında gerçekleşmez. Bu inancımızın gereğidir. İmanın, bu kadere imanın gereğidir. Allah Subhanahu Teala dilediğini rahmetiyle hidayete erdirir, dilediğini de hikmetiyle saptırır. Allah'ın hidayete erdirdiğini kimse saptıramaz, Allah'ın saptırdığını da kimse hidayete erdiremez. Bu Allah'ın iradesinde, Allah Subhanahu Teala'nın bilgisi ve isteğinin dahilindedir. Allah Subhanahu Teala bu konularda, Allah Subhanahu Teala'nın bu konularda onu sorumlu tutmak, ona bu konuda soru sormak abestir, abesle iştigaldir. Bizlerin bu konuda Allah'ın yaratmış olduğu, Allah'ın bu konular hakkındaki yaratmış olduğu şeylerden Allah'ı sorumlu tutmak, Allah'a soru sormak nedir? Ee, yapılmaması gereken şeylerdendir. Alemlerin Rabbi olan Allah dilemedikçe siz dileyemezsiniz. Tekvir suresinde geçen ayette, yine Ali İmran suresinde hiç şüphe yok ki yerde de gökte de hiçbir şey Allah'a gizli kalmaz diyor. Aynı zamanda biraz önceki Allah'ın dilemi, Allah'ın hidayetiyle alakalı olan Nesai'de geçen rivayette ki yani bizim sohbetlerde, hutbelerde okumuş olduğumuz bu hutbetül hace diye bildirdiğimiz bir kısmında Allah kimi hidayete erdirirse kimse onu saptıramaz. Allah kimi de saptırırsa kimse onu hidayete erdiremez buyurmaktadır.
Ya hani Allah zorlamıyordu? Allah adildir diyoruz. Ben eğer irade etmezsem, yani ben istemezsem Allah beni istemediğim bir şeyden dalalete sürükler mi? Haşa. Ben istemezsem Allah beni doğru yola iter mi? İstemezsem. Allah subhanehu teala ne diyor? Yani biz yani ona seçtiği yolu kolaylaştırırız. Allah bize hakkı da batılı da göstermiştir. Sade göstermiştir, anlatmıştır. Şuradan gidersen hakka ulaşırsın, buradan gidersen batıla ulaşırsın. Hakkı seçmek, batılı seçmek, o seçimi yapmak nedir? Allah'ın bize vermiş olduğu o cüz'i iradeyledir. Biz o seçimi yapacağız. Başta dağlar kadar engeller görükse bile o seçimi biz yapacağız. Allah subhanehu teala o seçimi yaptıktan sonra o engelleri ne yapacak? Aşağı alçaltacak, küçültecek, engelleri ortadan kaldıracak. Ve diyor, batılı size zorlaştırırım. Hakkı seçersen ben o yolu kolaylaştırırım, hakkı da zorlaştırırım. Ee, şöyle, affedersiniz, batılı da zorlaştırırım. Hakka yürüyen adam batıla kolaylıkla dönmez. Düşünebiliyor musunuz? Namaz kılan, Allah'a ibadet eden, ne bileyim yani bir tomar sakalıyla bir adam kalksa önüne bir şişe şarap koysan kolaylıkla içebilir mi? İçmez. Yani kolaylıkla içmez en azından. Şeytan boş durmuyor. Bir şekilde insana yaklaşıp ona zehrini, vesvesesini verecek. Yani zorla da olsa, yani içse bile çok zor olur onun içmesi. O ameli yapması zor olur. Neden? Allah'ın vaadi var. Onu kolaylaştır, zorlaştırırım diyor batılı. Hak olmayan bir şeyi yapmayı, hırsızlık yapmayı, haksızlık yapmayı, yalan söylemeyi, yani zina etmeyi, Allah'ın haram kıldığı şeyleri işlemesini ben sana zorlaştırırım. Ama eğer ki diyor batılı seçersen kendi isteğinle, kendi iradenle, o zaman diyor ben o yolu sana kolaylaştırırım. Batı, hak olan, Allah'ın hak olan tarafına geçmeyi de zorlaştırırım. Kendi isteğiyle insan o yolu seçtiği için.
Düşünün ki bir günü rezillik içerisinde geçen, günü içkiyle, karıyla, kızla, diskotekle, şpilotekle, ne bileyim yani bütün ne kadar pislik varsa hayatı bu şekilde geçen bir adama ve aslen annesi babası Müslüman olup da kendini de İslam dairesinde gören o kişilere deseniz ki ya kardeş gel bir namaz kılalım. Bak yani Allah için alnını bir secdeye koy. Ne gibi sebepler konur önümüze? Bin bir türlü bahaneler. Vay temiz değildim, vay kirliydim, vay banyo yapmam lazım, vay işim var, vay gücüm, gücüm var. Ne yapar? Sana bin bir dereden su getirir. Niye? Çünkü o yolu seçerken kendi iradesini kullandı. Öbür tarafa zorlan ya bir, bir, bir beş yani beş dakika, iki dakika namaz kılmak o kadar zor mu? Saatlerce gidip başka yerlerde başka şeylerle meşgul olabiliyorsun da iki dakika namaz kılmak çok mu zor? Ama zor geliyor işte. Neden? Vaat. Allah'ın vaadi yerine geliyor. O onu seçtiği için öbür taraf ona ne yapıyor? Zorlaştırılıyor. Onun için Allah hiç kimseyi bir şey yapmada ne yapmaz? Zorlamaz. Kim neyi seçerse Allah o yolda ona mükafatını veyahut da cezasını verir. Dördüncü konu Allah'ın yaratması. Tevhidi anlatırken tevhidin aksamlarını, tevhidin kısımlarını, tevhidin bölümlerini rububiyet tevhidi, uluhiyet tevhidi, isim ve sıfat tevhidi diye anlatırız. Rububiyet tevhidini anlatırken, yani Allah'ı yaratmada birleme tevhidini anlatırken, bu bölümü, bu kısmını anlatırken ne diyoruz? Hristiyanlar da buna inanıyor. Yahudiler de buna inanıyor. Hristiyanların ve Yahudilerin bu inancı kendilerini mümin, Müslüman olmasına zaten yetmiyor. Çünkü şey olarak, yaratılış olarak, fıtrat olarak Allah'ı Allah'ı bu konuda birlemek,